Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda on ikinci sınıflar İslam Kültür ve Medeniyeti dersi ikinci dönem ikinci yazılı soru örneklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzda başlayalım. Çoktan seçmeli sorularımızın ilki. Doğu Musiki Nazaretine dair en önemli eser sayılan Kitab-ı Musiki El Kibir kimindir? Evet, bu eseri kim yazmıştı arkadaşlar? Hatırlayın. Farabi üniteler içerisinde incelemiş, öğrenmiştik. Direkt cevabı sizler için anlatalım. Şehrin oluşmasında ve teşkilatlanmasında en belirleyici unsur nedir? Bunu defalarca testlerde, örneklerde de görmüştük ve şehir yapılanmasında özellikle Osmanlılar'da vakıfların çok önemli yer teşkil ettiğini hatırlayın. Üniteler içerisinde bahsetmiştik. Cevabımız B seçeneği olacak bu soru arkadaşlar. Bir diğerine geçelim hemen. Bu padişah, bakın yine birinden bahsediyor ama özelliklerine dikkat edelim. Bu padişah bin dört yüz seksen altıda Edirne'de yaptırdığı külliyesinin şifahanesinde sinir ve akıl hastalıkları olanları ilaç, meşguliyet, telkin ve su sesinin yanı sıra sümbül ve fesleğen kokularıyla, üveyik, keklik ve bıldırcın etleriyle eski bir Türk adeti olarak on makamdan bestelenen musiki parçalarıyla tedavi ettirmiştir. Görüyorsunuz, tam bir ruh sağlığı hastalarını iyileştirmeye yönelen bu padişah kim? Yukarıda sözü edilen padişah aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayın arkadaşlar, tabii ki ikinci Bayezid olacak bu sorumuzun cevabı. Çünkü bin dört yüz seksen altı onun dönemi, dolayısıyla bir diğer ipucu. Mekke'nin en önemli özelliği nedir arkadaşlar? Tabii ki Kabe'nin orada olması değil mi? Daha önemli bir şey olabilir mi? Mekke'nin, Kabe'nin orada olması özelliği Mekke'nin en önemli özelliği olarak üniteler içerisinde görmüş, incelemiş, konuşmuştuk. Bir kez daha hatırlatalım sizlere. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı evlerinin özelliklerinden değildir? Soru köklerine lütfen dikkat edelim. Hangisi değildir? Tabiatla uyum içinde arkadaşlar. Osmanlı çevrecilik, şehirciliğe çok önem vermişti. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Tabiatla uyum içindedir. Bu doğru bir seçenek. Harem ve selamlık olmak üzere iki bölümden oluşur. Doğru bir seçenek. Komşunun manzarası yahut ışığı kesinlikle kesilmezdi. Buna bile dikkat edildi arkadaşlar. Bu da doğru bir seçenek. İstenilen şekil ve büyüklükte inşa edildi. Hayır. Belli bir standart var. Bu özellikleri taşımak zorunda. İstediğimiz şekil ve büyüklüğe göre, kafamıza göre yapamazdık Osmanlı'nın o dönemde. Sanki Osmanlı'da yaşamışım gibi konuştum ama üniteler içerisinde hatırlayın, böyle bir özellik yok. Sanat ve estetik anlayışına tabii ki uygun ama kimse kafasına göre istediği gibi büyük ve şekilde yapamıyordu şehircilik kuralları gereği. Diyelim ve geçelim bir başka soruya. Bu soruda oryantalist yani doğu bilimci kelimesinin bir diğer anlamı nedir arkadaşlar?
Biz müsteşrik olarak yine bu terimsel kelimeleri öğrenirken üniteler içerisinde oryantalist yani doğu bilimci, doğuları, doğu ülkelerini, doğu kültürünü, doğu medeniyetlerini inceleyen insanlar, onun bir diğer ismi de müsteşrik olduğunu unutmayalım ve geçelim bir başka sayfa ve soruya. Batı'nın örnek alınması, İslami üslup ve tekniklerin terk edilmesi, yapay şehirlerin ortaya çıkması, iş merkezleri ve kamu binalarının ön plana çıkması. Yukarıdaki sonuçlar hangi olayın etkisiyle meydana gelmiştir arkadaşlar? Hangi olayın sonrasında daha doğrusu meydana gelmiştir? Tabii ki hepsi sanayi devrimi. Çünkü hepsi batıda gerçekleşen bir durum. İslam üslup ve tekniklerinin terk edilmesi, batıdaki batının örnek alması, o da sanayi devriminden sonra gelişen olaylar diyelim ve cevabımız E seçeneği işaretleyip geçelim bir başka sayfaya. Bu soruda Kurtuba Ulu Camii nerededir? Kurtuba dediğimiz Cordoba arkadaşlar, İspanya'nın Endülüs bölgesinde Cordoba şehrinde, hatırlayın Osmanlı'nın ta ulaştığı yerler buralar. İspanya'nın Cordoba şehrinde birinci. Abdurrahman tarafından yedi yüz seksen beş yılında yaptırıldı arkadaşlar bu Kurtuba Camii. Dolayısıyla cami nerededir diye soru tabii ki İspanya'nın Endülüs bölgesinde Cordoba şehrinde. Bir kez daha hatırlatalım sizlere. Diğer soruya bakıyorum. Bu soruda da aynı şekilde bir uzun bilgi var. Hemen okuyalım. İnsanların şehrin kimliğini oluşturan inanç ve ideallerle uygun davranması, şehrin kültüründen ve refahından yararlanması, şehri sahiplenmesi ve yaşadığı şehre değer katacak bilince ulaşmasıyla şehirli kimliği ortaya çıkar. Adaletle yönetilen böyle bir şehirde toplumun refahı ve mutluluğu artar. Güzel bir bilgi verilmiş. Peki yukarıda fazıl yani seçkin üstün şehrin tanımını yapan filozof kimdir? Bu tanıf hangi filozofa ait arkadaşlar? Bize sorulan o. Tabii ki yine şehre çok önem veren Farabi bu sorunun doğru cevabı olacak. Diyelim ve geçelim bir başka soruya. Hazreti Peygamber şehirde düzeni sağlamak ve dış temasları gerçekleştirmek için yönetim merkezi olarak nereyi kullanıyordu arkadaşlar Peygamber Efendimiz? Hatırlayın. Yine üniteler listesinde gördük biz bunu. Mescidi Nebi değil mi arkadaşlar? Mescidi Nebi'nin bir bölümü aynen burada anlatıldığı gibi yönetim merkezi, dış temaslarıyla ilgili bir yönetim merkezi olarak kullanılıyordu. O da Mescidi Nebi'deydi. Cevabımız E seçeneği. Diğerine bakalım. Yukarıdaki kitapların ortak özelliği nedir? Evet, Georgi Zeydan. Hatırlayın bunu. Yine bu yazarları işlemiştik. İslam Medeniyet Tarihi, Leone Caetani İslam Tarihi, Hamilton Gibb İslam Medeniyeti. Bu üç kitabında ortak özelliği neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Oryantalist, oryantalistlere ait eserler olmalı. Bu Üç yazar da Doğu bilimci, yani oryantalist, Doğu kültürünü, medeniyetini inceleyen yazarlar oryantalistlere ait eserler olmalı. Yani İslam medeniyetine ait eserler olmalı. Aynı asırda yazılmış olmalı, Müslüman tarafından yazılmış olmaları, İslam coğrafyasında yazılmış. Bunlardan değil, üçünün ortak özelliği oryantalistlere ait eserler olmaları. Cevabımız böylelikle C seçeneği olacak on birinci soruda arkadaşlar. Ya geçelim on ikinci soruya. Yine Medine ile ilgili bir soru var. Medine'nin en önemli özelliği nedir? Biraz önce Mekke'yi sormuşlardı arkadaşlar. Medine'ninki nedir peki? Savaşsız girilmiş olması, İslam devletinin ilk başkenti olması, Mescid-i Nebi'nin burada bulunması, peygamberin şehri olması, Ensar ve Muhacirin burada kardeş olması. Bunların hepsi doğru ama asıl peygamberin şehri olması, çünkü asıl İslamiyet'i peygamberimiz orada yaymaya, daha da genişletmeye başladı. Onun için cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Mekke'nin önemi Kabe'nin orada bulunması, Medine'nin önemi de oranın peygamber şehri olması, mezarının da orada olması, dolayısıyla peygamber şehri olarak kabul edilmesine sebep olmuş diyelim ve geçelim bir başka soruya. Hazreti Ömer zamanında bir garnizon şehri olarak kurulan Kahire'nin ilk adı neydi arkadaşlar? Mısır'ın Kahire şehri. Onun ilk adı bize soruluyor. Hatırlayın, Fustat. Fustat Kahire'nin ilk adıydı arkadaşlar Hazreti Ömer zamanında. Cevabımız belli olduktan sonra geçelim hemen bir başka soruya. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır ifadesi var. Bakalım bilgiler neler? Bu bilgilerde Cebrin kurucusu Muhammed bin Musa el-Harizmi. Evet, Harizmi matematik babası, bunu bilirsiniz arkadaşlar. Cebirsel ifadeler, cebir yani matematiğin kurucusu Harizmi'dir. İslam felsefesinin ilk temsilcisi Kindi'dir. Bu ilkleri lütfen bir kere not alın. Gazali Kudüs'te yetişmiştir. Hayır arkadaşlar, Gazali Kudüs bölgesinin bir insanı değil. Nereli? İran, Horasan bölgesinde. Dolayısıyla Gaza, Kudüs değil, İran ve Horasan bölgesinde yetişti Gazali. Burada bir yanlışlık var. Cevabımız C seçeneği. Hanefi ve Hanbeli mezhepleri Bağdat'ta doğmuştur. Doğru. Ebu Bekir ve Er-Razi filozof ve kimyacıdır. Evet, bu ünlü kişileri, yazarları, düşünce adamlarını biz yine üniteler içerisinde görmüştük. Cevap belli ki C seçeneği açıkça arkadaşlar. Diğerine bakalım. Nokta nokta Çin'de bile olsa <clears throat> Taliboğlu'nun sözünde boş bırakılan yere gelecek uygun kelime hangisi arkadaşlar? Çin'de bile talip olunuz dediği şey Peygamberimizin B seçeneği, ilim Çin'de dahi olsa talip olunuz, gidiniz, alınız, öğreniniz şeklindeki ifadesi. on altıncı soruya bakalım. Thomas Savery, Kazimirski, E. Montet ve Duncan M C Donald. Peki bu adamlar bize niye verildi? Yukarıdaki isimlerin ortak özelliği nedir arkadaşlar?
Hatırlıyor muyuz bu Müslüman olmayan, Müslümanlığa karşı olan insanları? Tam bir Müslüman düşmanı olan insanları hemen sizlere hatırlatalım. Bu Thomas Savery İngiliz bilim adamıydı arkadaşlar. Tam bir İslam düşmanı. Kazimirski yine Fransız doğu bilimci, oryantalisti. Montet ise Yahudi yazar. Yine tam bir İslam düşmanı. Duncan M C Donald ise yine İngiliz din adamıydı ama dediğimiz gibi sadece adı din adamı, İslamiyet'e karşı çok önyargılıydı. Peki bu isimlerin ortak özelliği ne arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Muhammed'in kendi el yazısı, kendi uydurduğu bir eseri olarak hep yaygara veriyorlardı. Bu fikri ortaya veriyorlardı. Dolayısıyla üçü de dediğimiz gibi Hazreti Muhammed'in eseri olarak tanıtmalarıydı Kur'an-ı Kerim'i. Bu dört kafirin ortak özelliği bu arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği diyelim ve geçelim bir başka soruya. Aşağıdakilerden hangisi şehrin fiziki unsurlarından biri değildir? Fiziki, dikkat edin bu kelime oyunlarına gelmeyin. Fiziki unsurlarından olmayan hangisi? Mahalleler tabii ki fiziki unsur. Yönetim merkezi, belediye binası vesaire. Aynı şekilde dini merkezi, camisi, şusu busu. Mezarlıklar yine şehirlerde bulunur ama ahır ve kümesler şehrin yani fiziki unsurlarından değil arkadaşlar. Bunlar köy ortamının fiziki unsurları. Cevabımız D seçeneği bu soruda. on sekizinci soruya bakıyorum. Bu soruda hangisi bir müfessir? Müfessir neydi? Zor metinleri yorumlayan insanlar, tefsir yapan insanlar, Kur'an-ı Kerim gibi zor metinleri açıklayan insanlar. Hangisi müfessir ve aksiyon adamıdır, düşünce ve aksiyon adamıdır bunların içerisinde? Hatırlayalım arkadaşlar. Seyyid Kutup, Mustafa Rakım, Şemseddin Sami, İbni Hazım, George Zeydan. Evet, Seyyid Kutup bunların içerisindeki müfessir olan düşünce ve aksiyon adamı. Çünkü Mısırlı düşünce adamıydı bu Seyyid Kutup. Diğerleri Mustafa Rakım Hattat'tı arkadaşlar. Yani Kur'an'ı tefsir etmiyordu. Buradaki Şemseddin Sami de edebiyatçıydı. Yani mü- müfessir değil. Bu George Zeydan da Lübnanlı romancıydı. Yine müfessirlikle alakası yok. İbni Hazm da felsefe ve tarihçiydi arkadaşlar. Yine müfessir değil. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak bu soruda açık bir şekilde. Diğerlerini de böylelikle hatırlatmış olduk size. on dokuzuncu soruya bakıyorum. Berthold'un İslam Medeniyeti tarihi eserini dilimizde tercüme eden kimdir? Tercüme konularında da arkadaşlar belli başlı eserler tercüme edilmiştir. Peki bu İslam Medeniyeti tarihi eserini dilimizde tercüme edeme, tercüme eden kimdi? Tabii ki Fuat Köprülü. Yine bunu da üniteler içerisinde öğrenmiştik. Diğerine bakıyoruz.
Kur'an-ı Kerim ilk defa hangi yüzyılda Latinceye çevrilmiş? Bir sürü dile çevrildiğini biliyoruz ama arkadaşlar bize Latinceye çevrildiği yüzyılı soruyor. Hangisiydi? bin yüz kırk üç yılında, hatta direkt söyleyelim bin yüz kırk üç yılında Robert Ketton tarafından çevrildi arkadaşlar. bin yüz kırk üç yılı hangi yüzyıla denk geliyor? Tabii ki on ikinci yüzyıl. Dolayısıyla cevap açık bir şekilde B seçeneği. Tarihini biliyorsak yüzyıla çevirmesi zaten kolay oluyor, görüyorsunuz. yirmi birinci soru. İslam medeniyeti anlamına gelen Osmanlı'da ve İslam dünyasında yayınlanan ilk eserin adı hangisiydi arkadaşlar? Şemseddin Sami'nin bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında yazdığı o eser hangisiydi? Medeniyeti İslamiye. Yine önemli eserler ve tarihlerini bir yere not alalım Şemseddin Sami'nin bu eserini. Geçelim yirmi ikiye. Aşağıdakilerden hangisi İslam şehrinin özelliklerinden biri değildir? Evet, şehirleşmeye çok önem vermişlerdi demiştik ya. Hadi bakalım bu özelliklerden hangisi değil bu soruda? Mescid-i Nebi'nin konumunun örnek alınması. Bu değil arkadaşlar. Yani Osmanlı şehirleri Mescid-i Nebi'nin konumu gibi e, oluşturulmamış ki. Cevabı direkt A seçeneği diyebiliriz. Ama diğerine bakalım. Çıkmaz soka- sokaklara yer verilmemesi. Osmanlı'da kolay kolay çıkmaz sokak bulunmazdı arkadaşlar. Bu özelliklerinden biri. Mimaride tevazunun esas alınması. Böyle gösteriş, şaşa, büyüklük, şatafat böyle bir şey yoktu. İdare binalarının şehrin merkezinde yer alması vardı. Camilerin yakında hamamın bulunması temizlik açısından bu da vardı ama Mescid-i Nebi'nin konumunun örnek alınması gibi bir özelliği yok Osmanlı şehir özelliklerinin. Cevabımız A seçeneği bu soruda. yirmi üçüncü soruya bakalım. Evet, bu soruda da aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da geçen şehir kelimesinin isimler arasında yer almaz? Bu çok tartışılan bir konu aslında ama direkt araştırdık, sizin için netleştirdik arkadaşlar. Cevap direkt site. Burada da e, Mısır, Dar, Kariye ve Medine şehir kelimesinin isimleri arasında yer alırken buradaki site kelimesi kesinlikle arkadaşlar Kur'an'da geçen şehir kelimesi isimler arasında yer almıyor. Cevabımız C seçeneği bu soruda. yirmi dördüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Hristiyanların saldırıları sonucunda Müslümanların elinden çıkmıştır? Hangisiydi arkadaşlar? Kurtuba, Bağdat, Buhara, İstanbul, Medine. Bunlar hiçbir zaman Hristiyanların eline geçmedi. Daha sonra da o kadar saldırdılar ama geçmedi. Ama Kurtuba İspanya'nın o Emevi bölgesindeki Emevi, hatırlayın Emevi devletinin kurulduğu yerdeki, ulaştığı yerdeki o Cordoba bölgesi daha sonra Hristiyanların eline geçti, saldırarak almışlardı. Onun için cevabımız Kurtuba bölgesi, cevap A. Ama diğerleri hep Müslümanların elinde kaldı. yirmi beşinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Kudüs'ün önemli özelliklerinden biri değildir? Kudüs'ün özellikleri, hatırlayın Kudüs'ü de bol bol işlemiştik üniteler içerisinde. Mescid-i Aksa'nın burada bulunması.
Bu Kudüs'te olan bir durum değil arkadaşlar. Müslümanların ilk kıblesi olması ve bu da aynı şekilde özelliklerinden biri değil. Dikkat edin, bunu da yanlış diyorum. Semavi dinlerce kutsal sayılması. E bu da var arkadaşlar. Bu özelliklerinden biri dolayısıyla. Hazreti Ömer tarafından fethedilmesi, bu da onun özelliklerinden biri ama önemli bir ticaret merkezi olması Kudüs için hiç geçerli olmadı. Dolayısıyla önemli bir özelliği değil. Cevabımız böylelikle C seçeneği bu soruda arkadaşlar diyelim ve bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bundan sonraki sınav videolarımıza daha kolay ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı, arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ana sayfamızda bulunan oynatma listelerinden on ikinci sınıflarla ilgili tüm sınav videolarına ulaşabilirsiniz diyelim. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.